Şimdi on iki eş kareden oluşmaktadır diyor. Tanjant x ve e, kotanjant y değerlerini toplamamızı istemiş. Şimdi arkadaşlar burada ne yapabiliriz? Şuradaki üçgeni düşünün. Bak x açısının olduğu üçgenden bahsediyorum. Burada bir dik üçgen var ve ben bu dik üçgenin içinde trigonometrik oran bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. X açısının karşısı iki birim. Burası komşusu üç birim. Yani tanjant x'in iki bölü üç olduğunu gördüm. Görebildik mi?
Hı hı.
Tamam. Şimdi gelelim y'ye. Bakın y açısını, burası y ile şurası aynı açı. Çünkü yöndeş açılar ya, burasını da y olarak düşünelim. Y'yi aşağıdaki açıdan hesaplayalım. Çünkü yukarıdaki açıda hesaplarsak şu uzunluğu bulamıyoruz. Büyük üçgene bakalım. Büyük üçgende y'nin karşısı dört birim, komşusu bir birim. Yani tanjant y dört ama kotanjant y ne yapar? dördün tam tersi bir bölü dört. O yüzden biz iki bölü üç ile bir bölü dört toplayacağız. Bu toplama işleminin sonucu da sekiz ve üç topladık, on bir bölü on iki yapacak.